Biraz konuşalım mı?
Ne var?
Biraz konuşmak istiyorum.
Kelebek. Abin nerede?
Bilmem. Buralardadır, gelir.
Ne istiyorsun?
Bak, ben bugüne kadar ne yaptıysam seni sevdiğim için yaptım. Şimdi senden bir şans daha istiyorum.
Daha çok yalan söylemek, daha çok kalbimi kırmak için.
Su, ben seni hiç isteyerek üzer miyim?
Ne fark eder? İsteyerek, istemeyerek. Üzüp duruyorsun işte.
Tamam, dikkatli olacağım. Lütfen bir daha yapmayacağım.
Sana inanmıyorum. Söylediğin her şey, yaptığın her şey. Hiçbirine inanmıyorum. Seni affetmeyeceğim.
Niye böyle konuşuyorsun? O kadar geçmişimiz var.
Boşa geçmiş.
İnanmadan söylüyorsun şu anda bu söylediğini. Sen de beni seviyorsun.
Unutacağım.
Unutamayacaksın.
Görürsün. İşte böyle düşündüğün için bana yalan söylüyorsun, aldatıyorsun beni. Su nasıl olsa hiçbir yere gitmez diyorsun ama göreceksin.
Ben seni hiç aldatmadım.
Ne söylesen inanmıyorum. Git artık.
Su, lütfen.
Git artık, anlamıyor musun?